Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hakan Bey, biliyorsunuz bir pandemi süreci var şu an. Bizleri neler bekliyor? Adliyeler kapalı.
Bundan sonra teknolojiye ayak uyduracağız. E-adliye sistemi olacak. Avukatlar bilgisayarları başından tüm adliyedeki kalem işlerini üç D turla birlikte yapabilecek. Hatta taraflar burada P U B G'deki gibi adliyelere paraşütle inecekler. Ve orada örnek veriyorum, adliyenin içinde dolanacak, işte dava dosyası alacak, burada baro pulunu alacak. Böylelikle biz bu sistemi getirdik. Pandemi bize bunu öğretti. Bundan sonra bütün avukatlarda Zoom olacak. Artık Zoom mecburi. Avukatın olmazsa olmazı. Zoom olacak herkes. Zoom hukuk fakültelerinde ders olarak okutulacak. Seçmeli ders ama zorunlu. Onu seçmek zorundasın. Hatta biz bunun kanununu yaptık. Kanunuyla geldik. Z M K. Yeni kanun Z M K. Yani Zoom muhakemeleri kanunu. Zoom'un da bir usulü var. Herkes, bütün avukatlar bunu ezberleyip bilecekler. Ayrıca yeni sistemde artık avukatlara puanlama sistemi getirdik.
Neye göre peki avukat puan alacak?
İşte bu pandemi sürecindeki yaptığı canlı yayınlara göre. Belirli puan olan avukat premium avukat statüsüne erişecek. Premium avukat olmayan avukatlar mesela Yargıtay'da mürafaaya giremeyecek.
Peki bu puan ne işe yarayacak tam olarak?
Şimdi belli puana mı eriştin? Örneğin tanık dinleteceksin. Hakim dedi ki yalnızca iki tanığını dinlerim. Hemen puanını koyuyorsun. Üç tanık dinletiyorsun. Örneğin bilirkişi mi geldi? Bilirkişiye cevap vereceksin ama süren bitti. Hemen puanını kullanıyorsun. Sana ekstra bir aylık süre tanıyor. Arabuluculuk belgeleri iptal. Tüm arabuluculuk belgelerini iptal ettik. Ne öğrendik arabuluculukta? Yuvarlak masa. Ne oldu? Bütün test çürüdü. Aa, nerede yuvarlak masa? Olmuyor. Konferans yöntemiyle yapılıyor her şey, değil mi? Teknolojik. Biz ne yapacağız? İnterneti, sosyal medyayı iyi kullanan avukatlarımızı resen tespit edeceğiz. Bakalım kim ne kadar story atmış, ne kadar post atmış, neler yapmış. Biz bunları tespit edip aynen öyle.
Kaç like almış bunlar?
O avukatı biz resen arabulucu olarak atayacağız. Şimdi sistem bana kızacaklar ama bakın. Geçen bir avukatımız konferans yapacağım diye arabuluculuk görüşmesini YouTube'dan canlı yayınladı. Biz eş, dost, hanım, manım herkes YouTube'dan arabuluculuk görüşmesini canlı izledik. Ya millet canlı yayında sohbete yazıyor. İşçiye diyor ki ya diyor teklifi kabul etme işverenin teklifini. Öbürü diyor ki bekle belki teklifi yükseltir diyor. Ya sanki var mısın yok musundayız. O yüzden biz arabuluculuğu da belgelerini iptal ettik. Kendimiz resen atayacağız.